Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, Bolu'dan Ankara'ya bir yürüyüş gerçekleştirdi. Değişim ve adalet yürüyüşü yaptı. Arkasında o zamanlar İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu vardı. Ekrem İmamoğlu, sen çık yola Tanju, ben arkadan geliyorum. Ondan sonra orada Ankara'da buluşuruz ve birlikte bu işi başaracağız dedi. Ve tabii ki Ekrem İmamoğlu'nun klasik yalanlarından birisiydi. Tanju Özcan'a kazık attı, yalnız bıraktı. Tanju Özcan da affetmedi. Ekrem İmamoğlu aleyhinde konuşmalar yaptı. Şimdi bakalım neler söylüyor Tanju Özcan. Diyor ki Sayın İmamoğlu da Sayın Kılıçdaroğlu gibi hala HDP'ye bel bağlamış, onun üzerine siyaset yapmaya çalışan bir siyasetçi olduğuna inanıyorum dedi. Önümüzdeki süreç içerisinde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı olursa yine Ekrem İmamoğlu, HDP'nin desteğini almadan kazanması zor gözüküyor. İyi Parti'den de destek isteyecek ama anlaşır veya anlaşılamaz. 26 Ağustos'ta Meral Akşener'in Afyonkarahisar'da yapacağı konuşma önemli. Ama HDP eğer İstanbul'da 16-17 milyonluk bir metropolde Cumhuriyet Halk Partisi'nin kazanmasını istiyorsa HDP ile birlikte hareket etmesinin söz konusu olacağı, HDP'nin de Cumhuriyet Halk Partisi'nden çok şeyler isteyeceği iddia ediliyor. Yani önümüzdeki süreçte oldukça bol malzeme var, eleştiri var, yine kapalı kapılar arkasında konuşmalar var. Diyor ki Bolu Belediye Başkanı, daha fare doğurdu diyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nde değişim olmadıkça birçok başkanımızın yerel seçimde şansı olmayacak. İmamoğlu'nun neye talip olduğunu anlamadım dedi. Bir anlaşılmaz bir durum var burada. Kimdir? Ekrem İmamoğlu tarafından geçen gün yapmış olduğu konuşmada bazıları bazı şeyleri anlamamış. İşte onlardan birisi de Tanju Özcan.